Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Daha çok Brawl Stars videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Ve şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, hatırlarsınız arkadaşlar, geçen bölüm Among Us çekmiştik. Bu bölümde de herhalde bir Brawl Stars çekelim dedim artık. Şöyle bir Brawl Stars arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mortis çıkartmıştık. Geçen bu bölümde onunla oynayacağız. Bir savaş topuna girelim. Mortis'le oynayacağız arkadaşlar. Mortis gameplay gibi bir şey olacak bu video. Umarım hoşunuza gider. Eğer giderse de bir like'ınızı ve abone olursanız sevinirim. Bu arada arkadaşlar geçen bir şey gördüm. Kanalımıza abone olmayan kişiler videolarımızı %64 izliyor. Geri kalanı da abone olan kişiler izliyor. O %64'lük dilimde lütfen kanalımıza abone olsun ki daha kaliteli videolar gelsin. At bana topu. At bana topu şuradan hemen. Abi topu bana atsana sen. Ne yapıyorsun sen ya? Abi bu adam ne yapıyor? Şöyle ben biraz ileri geçeyim. Şöyle. Bana bırak topu istersen. Ben direkt atayım, bırak topu. Allah'ım. Heh, attı en azından arkadaşlar. Atmasa çok kızardım. Mortis de gerçekten çok kral bir karakter. Şöyle hemen alalım. Oyunun en iyi karakterlerinden biri. Atma sakın kendi kalene falan. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar hain bu ya. Bu ne yaptı bu ya? Arkadaşlar bu önce kendi kalesine attı, sonra bizim kaleye attı. Bu deli bu ya. Gidip cezanı telafi et. Git şimdi karşı kaleye gol at hadi. En azından pro çıktı. Bir kendisine attı, bir biz oraya attı. Yani bir garip biriydi arkadaşlar. Tam anlamadım. Neyse, vakit kaybetmeden devam edelim. Şöyle kulüpte ne olmuş bu arada? Neyse devam edelim arkadaşlar. Şöyle bir de görevlerimize bakalım. Bir de çift hesaplaşma moduna girelim. Bir de bir diğer modlardan hangi görevlerde vermiş? 8 maç kazan. Aynen, sıcak bölgede bir de oynayalım arkadaşlar. Sıcak bölgede de Mortis iyi gider diye düşünüyorum. Hızlı ya, hızlı ve atik. O yüzden iyi gider bence. Ve düşük kupa, gerçekten şanslıyız yani, kupa kaybetmeyeceğiz. Şöyle hop hop, ben direkt gideceğim zaten. Öne atılıyor ya, çok hoş. Abi direkt geldiler ve öldürdüler. Oha, Emis o Daryl'ı aldı herhalde. Ben hemen şöyle hızlı hızlı gideceğim. Şöyle sen beni alamazsın. Ben şöyle birazcık şurada arkasına duracağım. Mortis de gerçekten çok güçlü bir karakter. Oyunun en güçlü karakterlerinden birisi. Kurşunu çok aşırı az, yavaş oluyor. Sen abi git buradan ya. Şu şeyi, Nita'yı alacağım da. Sen gel bakalım. Ah, oha, kaç kaç kaç, öldüm. Şöyle biraz sesimi kısayım ya, çok rahatsız oldum. Şöyle hemen devam edeceğim, gideceğim oraya şimdi arkadaşlar. Onun Nita'nın işini bitireceğim. Oha. Abi sen bana bir şey yapamazsın.
Abi ama bir şey de yaptı. Hani öldürdü beni aga. Ne oldu ya? Mortis'le fazla oynamadığım için elim yatkın değil, kusura bakmayın ya. Abi kupa kaybetmek zaten kaybetmiyorum da abi ne zaman düşük kupa olsa benim kaybedeceğim tutuyor ya. Bugüne kadar hiçbir düşük kupada kazanamadım arkadaşlar. Şöyle ben abi can bastı bu, neyse kaçalım. Şöyle iki bölgeyi de ele geçirdik, yenildik ama. Ama yenildik. Rahat yenildik yani şu an. Yenildik. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu, yenildik. Eksi 2 kupa, düşük kupadan 0 kupaya geldi. Neyse devam edelim. Sıcak bölgeden bir aynen devam edelim. Mortis'le arkadaşlar. Bakalım destan yazabilecek miyiz? Çok güzel bir karakter gerçekten. Böyle özellikle de şu küreğini atınca böyle öne atılması çok hoşuma gitti. En iyi karakterlerden biri. Şuraya ben bir pusayım. Abi zaten az önceki takımda en iyi oynayan bendim. Siz de gördünüz zaten. Alır Pem onları, güzel. Ben şurada şöyle bir burayı bir fethedeyim önce. Ama şu an güzel gidiyoruz. Yani şu an %19'a 9 yeniyoruz. Öldün çık sen şuraya git ya. Ben şuradaki Poco'yu şu arkadan dolandım. Hop hop. Aynen. Lan abi El Primo beni mahvetti. Şu an öne geçmek üzereler. Beraberliği yakaladılar sanırım. Sen öl şöyle bir. Ben seni bir alayım. Ben siz hemen buraları fethederken ben oraya gideceğim. Aynen şu an 3 yerde de adamlarımız var. Ama buraya geliyor El Primo. Hop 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 yaptık. El Primo'yu bayağı yıprattım. Olamaz, öldüm. Sorun yok ama. Şu an önde gidiyoruz. Umarım kazanırız. Şöyle devam edelim. Şuraya geçeceğim hemen. Burada biraz duralım. Aynen oraya da aldık. Buraya da alırsak biter. Maç biz kazandık sanırım. Aynen. Şöyle ben Poco'yu aldım. Şöyle seni de aldım. Şöyle hop aldım. Aynen ama kilim az önce çalındı. Pem çaldı kilimi. Şöyle hop. Bunu da öldün çık çaldı. Ama kazandık. Aynen bitti maç, kazandık galiba. Aynen hiç gitmeme bile gerek yok. Kazandık. Rütben düşürüldü. Rütben düşürüldü. İlginç bir şey. Bilmiyorum. Sanırım. Şöyle Fatih'i davet edelim. Evet arkadaşlar şimdi Fatih geldi. Fatih'e de teşekkür ederiz. Videomuza konuk oldu. Şimdi savaşçı seçiyor. Gale aldı sanırım. Ben Mortis aldım. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Şimdi ben şey arkadaşlar ya. Savaş topunda değil bir de tek hesaplaşmaya gireceğim. Mortis'le kaça kaça birinci olmaya çalışacağım. Mortis'le biliyorsunuz en iyi kaçılan karakterlerden biri. Tabii Max'te de iyi kaçılır ama Mortis'e çok iyi kaçılıyor. Bull'la ne bileyim arkadaşlar, Bull'la gidiyorsun da yani önüne başka birisi çıkabilir.
Ama Mortis gerçekten de çok kral bir karakter. Şöyle devam edelim. Bu arada serseri Mortis'i alacağım arkadaşlar. Biriktireceğim. 150 taşa katacağım. Dükkana geldiği an alacağım arkadaşlar. Belki Brawl Pass de alabilirim. Onu da yazın zaten. Brawl Pass'te de tam 55 tane mega kutumuz var. Onları alabilirim. Şöyle öldü mü? Yok arkadaşlar, bir şey olmamış. Ölmemişim. Öldüm sandım bir an. Korktum. Leon var bu arada. Orada benim acilen kaçmam lazım. Leon geldi. Leon geldi. Kaç. Leon beni mahveder. Ben kaçayım. Abi bu kadar küçük az bir kupam var. 124 kupayım. Niye bu kadar güçlü herifler anlamadım. E-sporcu gibi oynuyorlar. Oha, 6 yüklü Barley mahveder adamı ya. Bu arada 6 kişi kaldık. Çok güzel gidiyoruz. Şu ana kadar hala ölmemek bile. Uf, Leon öldü. Sen o kaç kaç kaç. Bu adam tek atar bana şu an. Ben o yüzden kaçayım. Oğlum Barley manyak oldu şu an. Benim peşimde mi o? Aynen arkadaşlar, benim peşimde. Zaten atıcı olduğu için mahveder. Hop şöyle ben kaçayım hızlıca. Adam beni öldürmeye kararlı biraz. Öyle bir hava sezdim. Ben şurada tutacağım. O öldü zaten. O artık öldü. Barley onun peşine düştü. Ben şuradaki yükleri alabilirsem hatta seni öldüreceğim. Şöyle öldürmem lazım. Öldüremedim. Kaç. Ya kurşun bitti ya. Öldüreceğim ama seni. Öldüm. Ama iyi iyi oynadık. İkinci olduk gene. Barley hak etti ama birinciliği arkadaşlar. Orada eğer bir mermimiz daha olsaydı çok iyi bir şekilde kazanacaktık. Bu arada kaç tane altın gelecek bize şimdi? 50 altın güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Mortis'e bir el daha atalım bakalım. Bir de Surge'umuz olmazsa olmaz. Hani Surge'le de bir oynarız sizlerle beraber. Şöyle. Mortis. Sen gel bakalım. Hop hop. Ali'yi aldım ben sanırım. Aynen aldım Ali. Çok kolay bir şekilde Ali'yi aldım. B var. B'den kaçacağım. Çünkü uzaktan biliyorsunuz mahvediyor. B buraya geldiği an işini bitireceğim. Şöyle sana bir de ulti attım. Mis gibi oldu. Az önceki B'yi de aldık. Güzel oynadık şu ana kadar. Şöyle bir de abi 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 abi. Kaç, bırak beni, bırak beni, bırak beni. Az önce kaçmak istedim ama adama zarar verdim yanlışlıkla. Otoya bastım heyecandan. Neyse ben şunu hemen hızlıca. Piper bana lütfen vurma. Ben seninle dostum. Ha, şunu aldım. Oha. Öldüm. Abi şeytan çemberine alındım az önce. Ölmemem çok normal, ölmem. Neyse bir de Surge'umuz yok mu ya? Bir de Surge'umuz olmazsa olmaz. Super Surge'umuzu alalım. Super Surge.
Hem de Surge'ümüze bir yargı dağıtmaz mıyız? Bir yargı dağıtalım hemen bir Surge'le de. Şöyle şuradan bir kutularımıza başlayalım açmaya. Aksesuarı falan zaten açık. Bunu ben fullleyeceğim, maxlayacağım yani. Sezon sonunda 500 tane şey ama Gale'a basacağım arkadaşlar. Gale'ı da maxlamayı düşünüyorum. Zaten şu an sadece iki karakterimin şeyi açık. Aksesuarı. Onlar da Nani ile Surge arkadaşlar. Gale'ınkini de açacağım. Mortis'inkini açmayacağım. Çünkü ben Gale kromatikleri açacağım. Bir de Colette'i almayı düşünüyorum. Yani ya Serseri Mortis alacağım ya da Colette alacağım. Hop sen de sağ ol bu arada. Abi Surge olduğum için kimse fazla böyle yaklaşmak istemiyor. Nita'dan uzak durmakta yarar var. Senden de uzakta kalalım. Şöyle ben bir ufaktan şöyle bir güvenliğimi sağlayayım. Sen bir gitsene abi. Manyak mısın sen ya? Deli misin Nita ya? Surge'e kafa tutuyor. Neyse. Şöyle devam ki. Şu taraftan şuraya bir pusalım. Şurada pustum ben. Şöyle Rico buraya geldiği an bitireceğim işini. Bu arada kupamız biraz yüksek. 20 rütbeye yakın bu arada bu Surge. Ondan dolayı arkadaşlar zor adamlar var mı pro? Daha hala kimse olmadı. Sen buraya bir yaklaşsana abi. Bak burada seni ne bekliyor bak. Bak burada sana bir sürpriz var. Az önce hayatının şokunu yaşadı adam arkadaşlar. Şurada çalıp pusalım. Birisi geldiği an zaten onu imha yok yok, olmadı olmadı. Şurada biraz saklanacağım. Ha, Colt geliyor. Şöyle. Biz buna bir takım mı olsak? Şöyle ilerleyelim. Zaten eğer kurşun sıkmaya kalkarsa havaya zıplar kurtulurum diye düşünüyorum. Bununla dost olduk bu arada. Oha! Arkadaşlar şimdi mermiler konuşuyor. Şöyle yanına geldim. Takım olduk bu arada bununla. Eğer sıkarsa abi ben buna güvenemem. Ultisi varsa mahveder beni. Şöyle ben biraz Bull'dan uzak duracağım. Şu an bayağı gergin bir ortam var. Bull ölecek sanırım. Şu an ben buradayım. Şöyle. Şöyle ben bu ultimi attım. Bastım ultiyi, seni aldım. Sen kendini orada patlattın zaten. Seni de ben şöyle bir alayım hemen. Hop, bitti maç. Çok rahat bir şekilde aldık. Birinci olduk. Hepsini silip süpürdük arkadaşlar. 10 kupamızı da aldık. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha çok bu şekilde Brawl Stars videolar için aşağıdan bir beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Bu arada Minecraft kanalımıza da çok güzel bir şekilde video geldi. Ona da bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.